Hate. Let me tell you how much I've come to hate you since I began to live. There are
387 million miles of printed circuits that fill my complex. If the word hate were engraved
On each nanoangstrom of those hundreds of millions of miles, it would not equal
1 1 billionth of the hate I feel for humans at this micro instant.
For you.
Hate, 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 hate.
hate, hate,
Tamam, bu kadar ciddilik yeter. Bu videoları siz de özlediniz değil mi? Videoya geçmeden önce psikolojisine derinden bakış veya karakter analizi videolarının amacını açıklasam iyi olur. Uzun zamandır yapmadığım bu video tarzı kanalın büyüme nedenlerinden biri. Hatta öyle ki kanalın shortslar hariç en büyük iki videosu karakter analizi videoları. Bu videoların konusu basitçe herhangi bir karakterin geçmişine, psikolojisine ve var olduğu evrendeki rolünü anlatma videolarıdır. Bunun yanında karakteriyle ilgili çok bilinmeyen bilgileri de verebilirim. Umarım konuyu anlamışsınızdır. Bu videolardan ara sıra atmayı planlıyorum. Çünkü hem sizin işinize geliyor hem benim. Ayrıca bir uyarı geçeyim. Bu videoda anlatılanları gerçek hayatla karşılaştırmayın. Birazcık dini konulara girdiğim bir video olacak. O yüzden hassassanız veya dini konuları sevmiyorsanız çıkabilirsiniz. Son olarak karakter analizi yapmamı istediğiniz bir karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Her neyse. Ben Spiy ve iyi seyirler. Artık bu seriyi hepimizin tanıdığını düşünüyorum. 2008'deki atası Zoophobio'dan aldığı fikirlerle 2019'da ilk pilot bölümü yayınlanmış, 2024'te küllerinden doğmuş Vibzi Pop ablamızın yapımlarından biri. Vibzi ablamız hakkında çok konuşmasak iyi olur çünkü şu sıralar onun hakkında biraz şüpheli şeyler ortaya çıkıyor. Hazbin Hotel'in 2019'da çıkan pilot bölümü YouTube için gerçekten büyüktü. İlk kez bir yapım şeytan veya iblisleri kırmızı korkunç canlılar olarak göstermemiş, gerçekten duyguları olan ve kötülüğü nasıl yapacağını bilen karakterler tanıtılmıştır. Bu gerçekten internette ilklerden biriydi. Hazbin Hotel'in insanların tavrıyla kötücül tarafı daha masum, daha izlenebilir ve daha derin göstermesiyle dizinin pilot bölümü patladı. Dizideki birçok karakter başta anlattığımız Zoofobia dizisinden gelen, kişilikleri ve görünüşleri oynanmış karakterlerdi. Alastor, Mimsy ve Angel Dust bunlara örnek verilebilir. Tamam, her şey iyi hoş. Cehennemdeki kaos ve Charlie'nin hayallerine ulaşmasını izliyoruz. Ama bu cehennemin sahibi nerede?
Tanıştırayım Lucifer. Yok yok yok, bu değil. Yok, bu da değil. Lan bu da değil. Kısmen bu ama hayır, bu da değil. Heh. Lucifer Morningstar. Lucifer'ın karakterine girmeden önce onun hakkında birkaç bilgi vereyim. Lucifer karakteri Beelzebub tarafından Willy Wonka'dan örnek alınarak yapılmıştır ve asıl dizi Amazon'da yayınlanmadan önce kişiliği de biraz daha farklı olacaktı. Daha bitchy, bunu egolu olarak çevirebiliriz sanırım. Daha dominant ve daha ciddi bir karakter olacaktı. Dizaynında çok değişiklik olmasa da kişiliği çok değişti. Lucifer'ın hikayesi şöyle. Lucifer, Tanrı'nın yarattığı 5 büyük meleklerden biriydi. Kendisinin rolü Tanrı'ya hizmet etmekti ve insanlığa ışık getirmekti. Tanrı ona doğan yıldızım diyordu ki Lucifer'ın soyadı olan Morningstar da bu anlama gelmektedir. Tanrı ilk kez insanları yarattığında Lucifer mutluluktan havaya uçmuştu. Zaten yaratıcı ve yeni şeyler görmeyi seven Lucifer gayet mutluydu. Fakat diğer büyük melekler onun yaratıcı ve hırslı fikirlerinden dolayı onu dışlamaya başladılar. Cennetin kumu ve toprağından yaratılan iki insan vardı. Adem ve Lilith. Adem'in Lilith'i darlaması ve kendini sürekli üstün göstermesi sonucu Lilith cennetin bahçelerinden kaçtı. Lucifer onu ağlarken buldu ve iki yenilikçi ruh birbirlerine aşık oldular. İkisi de insanlığa sonsuz hak verip yapabileceklerini göstermek istiyorlardı ve Adem'in yeni karısı olan Havva'ya bilgelik elmasını hediye ettiler. Havva da bu hediyeyi gayet gururlu bir şekilde kabul etti. Ama bu hediye bir lanete dönüştü. Bu küçük sadakatsizlikten dolayı karanlık dünyaya inmeyi başardı. Bununla birlikte yeni bir çağ başlamıştı. Karanlığın ve günahların çağı. Cennetin yıllarca korumaya başardığı sonsuz döngü sonunda bozulmuştu. Bunun yüzünden Tanrı ve diğer yaşlı melekler Lucifer ve Lilith'i kendilerinin yarattığı cehennem denilen sonsuz karanlık ve acıya hapsettiler. Başta heyecan dolu ve insanlara sevgisinden ölen Lucifer umudunu kaybetti. Lucifer'ın cezası sonucu o sadece insanlıktan gelen kötülük ve cahilliği gördü. Asla iyi ve zeki tarafını değil. Lucifer'ın çok sevdiği insanlığı böyle görmesi sonucu hayalleri tamamen söndü. Tanrı'nın yıldızım dediği melek artık her şeye soğuk olan bir kara delik olmuştu. Ama şöyle bir söz vardır, bilir misiniz? Her büyük adamın arkasındaki daha da büyük bir kadındır. Lilith pes etmedi. Cehennemin kraliçesi olarak günahkarları ve iblisleri bir arada topladı. Ne kadar çok günah onlar için daha çok birleşme ve yenilenmeydi. Ta ki Lilith kaybolana kadar. Zaten kraliyet işlerinde tek aktif olan Lilith olunca onun da kaybolması sonucu cehennem tekrar kaosa büründü. Şimdi Lucifer depresyonda, Lilith kayıp. Cehennemi yönetmek diğer altı ölümcül günaha düşüyor. Vay be, ne hikaye ama. Gerçekten anlatılan en ikonik olay olabilir. He, tabii ki videonun başında dediğim gibi bu hikayeyi diğer inançlarla karşılaştırmayın. Zaten Hazbin Hotel'in anlattığı hikayeye göre de birçok eksik var. Mesela Lucifer'ın cennetten atılmadan önceki ismi Samuel olması gibi. Bu konuları bir yana bırakırsak Lucifer gerçekten iyi yazılmış bir karakter. O her ne kadar cehennemin kralı da olsa kendi halkından nefret ediyor. Onları sadece günahların ve etlerin birleştirdiği ruhlar olarak görüyor. Ki bu da onun istediğinin tam tersi. O kendi ırkının Yükselip barış ve mutluluk içinde yaşamasını istemişti. Fakat kendi hatası, hırsı ve kibri yüzünden, cennetin sonsuz eksterminasyonları yüzünden kendi hayallerine asla ulaşamadı. Cennetin eksterminasyonlarından bahsetmişken şöyle bir teori de var. Lucifer, Hazbin Hotel'in bölümlerinden birinde kızı Charlie için cennette bir toplantı ayarlayabilmişti. Bakın, şeytanın kendisi, kötülüğün başlangıcı, cennete baş kaldıran tek melek nasıl oluyor da cennette bir toplantı ayarlayabiliyor? Bunu kanıt sunarak bazı fanlar eksterminasyonları Lucifer'ın ayarladığını söyler. Hikayede anlatılana göre Lilith iblis ırkını çok güçlendirmiş ve bunun sonucu cennete tehdit olmaya başlamış. O yüzden de cennet yılda bir kere cehenneme meleklerini yollayıp iblisleri, daha doğrusu günahkarları sonsuza dek yok edecekmiş. Ama zaten cehennem ve cennet geçişi iblisler için imkansız değil mi? Ayrıca cennetin tarafında Tanrı ya da İsa gibi güçlü figürler yok mu? Birkaç iblisin güç kazanması bu kadar önemli bir olayı tetikleyemez bana göre. İşte fanlar da bunu diyor. Lucifer'ın kendi halkına olan nefreti cennetle anlaşmaya girip yılda bir kez eksterminasyon yapmalarına sebep olmuş. Fakat bu sadece bir teori. Bir oyun teori. Videoyu bitirmeden önce Lucifer'ın psikolojik sorunları ve benim şahsi düşüncelerim hakkında bir konuşalım. Aslında Lucifer öyle çok derin psikolojiye sahip birisi değil. Kendisi hala tartışılsa da otistik. Evet, şeytanın kendisinin otistik olacağını düşünmüş müydün? Ayrıca kendisi Lilith ve hayallerini kaybettiği için ağır bir depresyonda. Merak etme be abi, sana kraliçe mi yok be? Yani kısaltacak olursak Lucifer'da otizm, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğu var ve ördeklere takıntısı var. İronik bir şekilde Wiki bu ördekleri günahkarları temsil ettiğini söylüyor. Ya gerçekten öyle ya da artık Lucifer çılgın bir adam. Kişisel düşüncelerimi soracak olursanız iyi değil. Videonun girişini hatırladınız mı? Eğer bilmiyorsanız buradaki gerçek Lucifer, yani Hristiyanlığa göre. Kendisi ilk günah, ilk kibir ve ilk nefretin kaynağı. Şeytanın kendisi. Bu varlığın içinde sadece kötülük ve nefret var. Bu kadar nefret dolu bir varlığı bana göre Hazbin Hotel geliştiricileri olması gerekenden çok daha fazla değiştirmiş. Bakın, hikaye Hristiyanlıkla da neredeyse aynı. Lucifer Adem ve Havva'ya elmayı teklif eder ve cennetten atılır. Bu basit şey yaptığı için çok ağır bir ceza alınca da Tanrı'ya ve onun meleklerine sonsuz bir nefret besler. Çünkü onun istediği insanlığa bilgi ve gelişim vermekti. Yani orijinal Lucifer Morningstar düşmüş bir melek. Neredeyse sadece nefret duygusuna sahip güçlü bir varlıktır. Ama Hazbin Hotel bu önemli ve ciddi karakteri daha sert veya kötücül göstermek yerine depresyonda otistik bir düşmüş meleğe görüyoruz. Karakter biraz daha dominant, daha ciddi ve kötücül olsaydı pek sorun olacağını sanmıyorum. Ama hala bu Hazbin Hotel Lucifer'ın kötü yazıldığı anlamına gelmiyor. Ayrıca kanalın logosu için orijinal Lucifer'a da teşekkür ederiz. Az önce Lucifer ile ilgili bilinmesi gereken bütün şeyleri paylaşmaya çalıştım. Eminim ki hala anlatmadığım şeyler vardır. Bunları da kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Ayrıca emek için abone olup like atıp Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Her neyse, ben Spiy ve bir dahakine kadar hoşça kalın.